Merhaba, ben Ramazan Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Başarıyorum yayınlarından çıkmış BİRKAN Hoca ile Matematik Resitali kitabımızın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün artık üslü ifadeler konusuna başlayacağız. Üslü ifadelerle ilgili ilk testimizi çözeceğiz. Sayfa yirmi dokuzdan otuza kadar gelmiş olacağız bu arada. BİRKAN Hocam önce kazanım testleriyle bizleri aslında alıştırmaya çalışıyor. Kitap gerçekten çok güzel dizayn edilmiş. Ben sabırsızlanıyorum sizler için çözmeye. Sen de hazırsan hep birlikte çözümlere başlayalım. Birinci sorumuzda dört üssü üç üslü ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş bize. Bu dördün üç defa yan yana yazılıp çarpılması anlamına geliyor ve bu da D şıkkında karşımıza çıkıyor. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır demiş. sıfırın yüzüncü kuvveti isterse kaç olsun? sıfır üssü sıfır hariç tabii ki sıfır olacaktır. sıfır istediğin kadar yan yana yazı çarp yine sıfır gelecek. sıfır üssü sıfır hariç, onu tekrar söyleyeyim. yüz üssü sıfır her sayının sıfır hariç her sayının üssü sıfır olduğunda sonuç bir olarak geliyordu. bir üssü yüz de zaten birin her kuvvetinin sonucu bir yapacaktır. Eksi birin yüzüncü kuvveti de yine bir yapacak çünkü üstü çift olduğu için bir oluyor. Bakın B, C ve D şıklarında bir ulaştık ancak A şıkkındaki sonuç sıfır oldu. Üçüncü sorumuz bu işlemin sonucu üçün kaç katıdır demiş. Şimdi üç üssü beş, üç üssü beş ve üç üssü beş toplamda üç adet var. O zaman biz bunları toplamak yerine üç kere üç üssü beş diyebiliriz. Yani bu bizim için üçün kaç katıdır demiş. Bakın üçün tam çarpılmış kaç katı? üç üssü beş katı. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacak. Dördüncü sorumuz A eşittir beş ve B eşittir eksi iki için A üssü B kaçtır demiş. A yerine beş yazıyoruz. B yerine de eksi iki yazıyoruz. Şuradaki eksi sadece takla atma yeri. Bakın taban pozitif. Taban pozitif olduğu zaman sonuç her türlü pozitif olacak. Takla atıyorsun. Tamam. Yani bu bir bölü anlamına gelir. Bunun paydasında bir var ya, bir yukarıya çıkacak, beş de aşağı inecek. Bunu yaptığın zaman üstün işareti artıya dönecek ve beşin karesi de yirmi beş yapacağı için sonuç bir bölü yirmi beş olarak D şıkkında bizi bekliyor. beşinci sorumuzda yukarıda verilen işlemin sonucu hangisidir demiş. Başlayalım. üç üzeri yedi ile üç üzeri dördü birbirine bölebiliriz. Bölme işleminde tabanlar aynı kalacak, üstler birbirinden çıkacaktır. yediden dördü çıkartıyoruz. üç üzeri üç olacak. üç üzeri üçün sonucu da yirmi yedi yapar. Bir de bunun iki ile çarpılması gerekiyor. iki ile yirmi yediyi çarptığımız zaman da sonucu elli dört olarak B şıkkında göreceğiz. Altıncı sorumuzda dört tane dördün çarpımı, dört tane dördün çarpımı bu şekilde yazılacak. dört tane dördün toplamına oranı demiş. Oran bölme anlamına gelir. dört tane dördün toplamı on altıdır ya. Bu dört tane dördün toplamı dört kere dörtten on altı işte. O zaman bu dört kere dört on altı, bunlar zaten sadeleşir. O zaman dört kere dörtten on altı kalır cevabımız D şıkkı olacak. yedinci soruda buradaki işlemler olduğuna göre A eksi B kaçtır demiş. Bakalım. Şimdi iki üzeri üç ile iki üzeri A'yı çarpmışız ve iki üzeri yedi olmuş. Demek ki burası dört olmalı çünkü üstler toplanacak. Yine çarpma işleminde Üstler aynı kaldığına göre o zaman tabanları çarpıyoruz. iki ile neyi çarparsak altı yapar? üç. E tamam, A dörtmüş, B de üçmüş. dörtten üç çıkarttığımız zaman da sonuç bir olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkı oldu. sekizinci soruda sekiz üzeri dört çarpı beş üzeri on bir ifadesinin sonunda kaç tane sıfır vardır? Kaç tane sıfırlı ifadelerde on üzeri bir şeyler yakalamamız gerekir. Bunu yakala. Nasıl olacak bu? E sekizi ikinin kuvvetlerine dönüştürelim. Nasıl olacak? sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Onun da üstünde dört var. Üstün üstü çarpılınca iki üzeri on iki olacak. Yanında da beş üzeri on bir var. Şimdi bunu gördüğünde hemen küçük üslü ifadeye göre üstleri ayarlayalım. Nasıl hocam? Şimdi beş üssü on bir, e buna dokunma. iki üssü on ikiyi beş üssü on birin ayarını çek. Nasıl olacak? Şunu yazamaz mısın? Bir bak bakalım. iki üzeri bir ile iki üzeri on birin çarpımı şeklinde iki üzeri on ikiyi düşünemez misin? Düşünürsün. Peki hocam niye böyle yaptın? Yani iki üzeri iki çarpı iki üzeri on da iki üzeri on iki yapar. Niye bunu tercih etmedin? Sebep beş üzeri on bir ile üstler aynı olsun ki işleme girebilsin. Amaç bu. Yani küçük üslü ifadenin üstüne benzetiyoruz. Diğer büyük üslü ifade, üslü büyük olanı küçük olan üslü ifadenin üstüne benzeteceğiz. O zaman iki üzeri bir iki demek zaten. iki üzeri on bir çarpı beş üzeri on bir oldu bizim iş. Burada gördüğün artık üstleri aynı olan üslü ifadeler çarpma işlemine girerler. Yani iki çarpı on üzeri on bir oldu. Şimdi bak ne yapıyoruz? Bu şu anlama geliyor. on üzeri on birde bir yazıyorsun. Peşine tam on bir adet sıfır yerleştiriyorsun. Evet. Üst ne kadarsa onun kuvvetinin e, kadarı sıfır eklenmiş oluyor. Onun üzerindeki üst kadar biz sıfır ekliyoruz. Peki iki kere bir zaten iki yapacak. Yani ikinin peşine on bir tane sıfır. on bir tane sıfırdan zaten on bir basamak gelecek. Kaç tane sıfır vardır demiş. E on bir adet. O yüzden cevabımız değişik olacak. Kaç tane basamak, kaç basamak deseydi o zaman şuradaki ikiyi de ekleyecektim. Diyecektim ki bir basamak da oradan geliyor. on iki basamaklı bir sayı ama on bir tanesinin sıfır olduğunu öğreniyoruz. dokuzuncu sorumuzda on altı üzeri dört çarpı yirmi beş üzeri yedi eksi bir ifadesinin sonucunda kaç tane dokuz vardır? Zaten bu bir çıkartma işlemi dokuzu verecek bize. O yüzden konmuş esprisi o. Şimdi on altı ikinin dördüncü kuvveti. dörtte ben bunları ben hiç sevmem. on altı, yirmi beş üslü ifadelerde elverişsiz. Bunlar hiç olmaz. Yani bunları gördüğün anda sen hemen bunları değiştir. Yani yirmi beş işe yaramaz. beş üzeri iki olduğunda işe yarayacak. Verilme amacı bu. Peki üstün üstü çarpıldı iki üzeri on altı. Peki üstün üstü yine çarpılıyor. Üstü on dört eksi bir demiş. Bak şimdi ne yapıyorduk? Üstü küçük olana göre diğer üstü ayarlıyoruz. Nasıl ayarlayacağım? Bak diyeceğim ki iki üstü on altı şöyle olsun. iki üzeri iki çarpı iki üzeri on dört. Bak neden? Çarpma işleminde üstleri toplarsın. iki üzeri on altı yaparsın. O zaman ben de hemen iki üzeri iki çarpı iki üzeri on dört yaptım ki beş üzeri on dörde arkadaş olabilsin. Yani şuradaki çarpma işlemimizi tamamlayabilelim. Ne olacak? iki üzeri iki dört demek.
iki üzeri on dört ile beş üzeri on dörtü çarptığımız zaman on üzeri on dört elde edeceğiz. Eksi bir. Şimdi gencim, burada ne demektir? on dört bize on dört tane sıfır olduğunu anlatır. E şimdi sen düşün böyle ekliyorsun, ekliyorsun, ekliyorsun. Böyle böyle sıfır. on dört tane var. Bundan bir çıkarttığın zaman hop dokuz, dokuz, dokuz böyle olmayacak mı? Yani kaç tane sıfır varsa bir çıkarttığın zaman da o kadar yine dokuz olacak. O yüzden doğru cevabımız on dört oluyor. on dört adet dokuz olacak bu bir çıkarma işleminden dolayı. onuncu soruda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Eksi iki üzeri eksi iki üst eşittir bir bölü dört. yüzde yüz yanlış. Böyle bir şey olamaz. Parantez yoksa, parantez yoksa üstü istediği kadar ne olursa olsun sonucu mutlaka negatif olacaktır. Eksi gelmesi gerekiyor. Artı olmaz. O yüzden A şıkkı yanlış. Diğerlerine bakalım ama. bir bölü üçün eksi ikinci kuvveti. Eksiden dolayı takla atıyorum. üç olacağım. bir bölü üç ters çevirince üç olur. üç bölü bir yani üç. Karesi dokuz. Tamam, sıkıntı yok. Eksi üçün eksi ikinci kuvveti. Bakın üstü çift, parantez var. O yüzden sonuç pozitif gelmiş. Eksi üçü takla attırdığımız zaman bir bölü eksi üç olacak. Bunun karesini aldığımız zaman birin karesi bir. Zaten eksi üçün karesi de dokuz. Bunun da problem yok. Eksi ikinin dördüncü kuvvetinin sonucu eksi on altı. Neden? Hocam üstü çift. Ama parantezin dışında çift yok. Parantezin içindeki çiftin hiç önemi yok. Bana parantezin dışında çift sayı olması gerekiyor. O yüzden ikinin dördüncü kuvveti on altı ama parantezin dışında bir çift sayı olmadığı için üst olarak bizim sonucumuz eksi on altı kalacak. Bu da doğru. Yanlış olan A şıkkı oldu. on birinci soruda üç üzeri on iki A ise üç üzeri on beş ifadesi hangisine eşittir? üç üzeri on beşi hemen üç üzeri on iki yapayım ben. Bakın üç üzeri on beşi şöyle yazalım. üç üzeri üç çarpı üç üzeri on iki. Hocam niye böyle yapıyorsun? E, üç üzeri on ikiyi biliyorum. A'ymış o. Yani ben bunu kaldıracağım. Diyeceğim ki bu A. üç üzeri üç ne? yirmi yedi. E demek ki yirmi yedi çarpı A'ymış. O zaman doğru cevabımız A şıkkı olacak. on ikinci soruda x eksi beşin karesi eşittir dördün karesiymiş. Olduğuna göre x'in alabileceği doğal sayı değerleri çarpımı kaçtır? Şimdi dördün karesi bir defa kare olduğu için bunun içerisi dört de olabilir, eksi dört de olabilir. Neden hocam? E dördün karesi olduğu zaman otomatik işte eksi dördün karesi de dördün karesi. Çünkü üstü çift olduğu için sonuç artı olacak. Yani ben x eksi beşi hem dörde hem de x eksi beşi eksi dörde eşitleyebilirim. Bu üssün çift olması bana böyle bir opsiyon sağlıyor. Bunu kullanabilirim. Eksi beşi karşıya gönderdiğim zaman artı beş olacaktır. Yani x eşittir dokuz olabilir. Eksi beşi karşıya gönderdiğim zaman artı beş olacaktır. Yani buradan da x eşittir beşten dört çıkınca bir olabilir. Benden çarpımını istiyor. E dokuz kere birden dokuz deriz. Doğru cevabımız D şıkkı olur. on üçüncü sorumuzda a eşittir eksi bir ve b eşittir eksi iki olduğuna göre a üzeri b artı b üzeri a. Şimdi a eksi bir ise Üzerini mutlaka yazmadan önce parantez alırsın. Bir defa. Bu böyle olur. Yani parantezsiz hocam işte eksi bir yazayım üstüne eksi iki böyle olmaz. Parantezi alıyorsun. Çünkü bu B A sayısının üssü. A sayısı da eksi bir olduğu için işaretiyle beraber alınacak. Yoksa sadece birin üssü olmuş olur. O yüzden parantezde almak durumundayız. B eksi ikidir. Onu da parantez alıyorum. Onun da üstü eksi birmiş. Şimdi eksi birin bak eksi birin çift kuvvetinin sonucu artı bir yapacak. Hiç uğraşmaya gerek yok. Eksi ikinin eksi birinci kuvvetinin sonucu eksi gelecek. Bu kesin yüzde yüz. Çünkü sonuç yani üst tek bir sayı. O yüzden eksi gelecek. Takla attığımız zaman da bir bölü iki olmuş olacağız. Yani bana diyor ki bir ile eksi bir bölü iki topla. E, arkadaş biri iki bölü iki diye yazabilirsin. Yani bunun paydasında bir var. iki ile çarp iki bölü iki ile eksi bir bölü ikiyi topluyorsun. ikiden bir çıkınca bir. Payda zaten iki. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı bir bölü iki olacak. Buradaki işlemin sonucunu sormuş. üç üzeri dörtten üç tane var. Yani ben üç kere üç üzeri dört diyebilirim buna. Üssü bir olduğu için bak üç üzeri beş oldu. E, payda da üç üzeri beş var. Aynı sayıların birbirine bölümü üç üzeri sıfır. Yani üstleri çıkartıyorsun aslında bir yapıyor. Direkt cevabımız D şıkkı olur. on beşinci soruda A üzeri B on altı eşitliğine göre A artı B toplamının değeri hangisi olamaz? Peki bakalım. Mesela on altı üzeri birden hemen aklıma o geldi en kolayından. on altı artı bir yani on yedi olur. Mesela altı yapabilir miyiz? Mesela dört üzeri iki. Tamam. dört üzeri iki. E dört ile ikiyi toplarsın. altı da olur. Eksi dört üzeri iki de yapabilirsin. Değil mi? O da sonuçta üstü çift olduğu için artı on altı yapacaktır. Yani eksi dört ile artı ikiyi toplayınca da birisi eksi birisi artı olduğu için çıkartmamız gerekiyor. dörtten iki çıkınca iki. Büyük olan sayı dört olduğu için onun önündeki işareti eksi iki de olur ama otuz ikinin olması mümkün değil. on altıncı sorumuzu yaparak bu testi de tamamlayalım. Şimdi bu işlemin sonucunu bizden istiyor. Hemen bakalım. Bir defa işlemin sonucu herhalde pozitif geldiği için hiç eksilerle falan uğraşmama gerek yok. BİRKAN hocam sağ olasın. Hiç eksilerle falan katıştırmıyorum bile. Yani bu eksileri salla gitsin. Çünkü sonuç artı gelmiş. Yani bütün şıklar artı olduğuna göre eksilerle niye uğraşayım? iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri iki. Üstleri topluyorsun. iki, dört, üç daha yedi. Yani iki üzeri yedi. Aşağıda da üstleri topluyorsun iki üzeri beş. E bunları bölme işleminde üstler birbirinden çıkartılır iki üzeri iki. Yani sonuç dört geldi. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet kıymetli öğrencim, testin çözümlerini tamamladık. Umarım senin için gerçekten faydalı bir ders olmuştur. Eğer faydalı olduysa videoyu da beğenirsen çok mutlu olurum. Bu çözümlerle ilgili düşüncelerini de yorumlarda benimle paylaşırsan sevinirim. Evet, BaşarıYorum yayınlarından çıkmış BİRKAN Hoca ile Matematik Resitali kitabımızın çözümlerini BaşarıYorum yayınlarının YouTube kanalından takip etmeyi unutmayın. Düzenli bir şekilde soruların çözümleri gelecek ve sizlere bu soruları taktiklerle, püf noktalarıyla vermeye devam edeceğim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.